Manisa'da yaşayan Veli Turan, Galatasaray'a gönül veren babasının 34 yıl önce açtığı sarı kırmızı renkler ve oyuncuların posterleriyle donattığı Galatasaraylılar Kahvehanesi'nde babadan kalma takım sevgisini yaşatıyor. Yuntdağ bölgesindeki Kırsal Osmancalı mahallesinde 1990 yılında hizmet vermeye başlayan kahvehane, tavandan zemine, duvarlardan camlarına, sandalye ve masalarından çay bardakları ve fincanlara kadar sarı kırmızı renkleriyle dikkati çekiyor.
Şeyde bırakıyor. Cumartesi günü son dedi.
İşletmede duvarları futbolcuların çok sayıda fotoğrafı ve posteri ile kulüple ilgili gazetelerde çıkmış haberler süslüyor. Eski gazete haberleri takımın yakın geçmişine ait başarılarını içeriyor. Veli Turan, babasının aktardığı sevdayı yaşattığını söyledi. Babası Sadrettin Turan'ın 34 yıl boyunca dergilerden, gazetelerden ve sahaflardan topladığı poster, resim ve gazete kupürlerini çerçeveleterek kahvehanenin duvarlarını donattığını belirten Veli Turan, Galatasaray'da oynamış futbolcular, takım kadroları, Galatasaray'ın tarihi var burada, müze gibi oldu burası. Fenerbahçeliler görünce şaşırıp tebrik ediyor. Babam merakla başladı, içinden geldi, birkaç fotoğrafla başladı, sonra bu hale geldi. Babamızdan bize kaldı, biz de devam ettirmeye çalışıyoruz, dedi.
90 yılında açtık kahvemizi. 90 yılından bu zamana kadar yavaş yavaş bu hale geldi. Bütün takımın futbolcuları, güzel fotoğraflar, her şey var. Her türlü koleksiyon var burada. Galatasaray'da oynamış futbolcuların resimleri var. Galatasaray'ın tarihi burada yatıyor. Müze gibi oldu gari. Fenerbahçeliler bilen gelince önce şaşırıyorlar. Ondan sonra tebrik ediyorlar. Güzel bir yer olmuş diyorlar. Sadece Galatasaraylılar gelmiyor yani. Bütün takımın taraftarları geliyor. Birkaç fotoğrafla başladı. Ondan sonra bu hale geldi. Babamızdan kaldı. Biz de devam etmeye çalışıyoruz işte böyle.
Turan, maç günleri kahvehanenin dolduğunu, mahallede yaşayanların %98'inin Galatasaray taraftarı olduğunu, kahvehanede başka maçın izlenmediğini anlattı.
Yani maç olduğu zaman kahve doluyor tıklım tıklım. Her yer yıkılıyor. Her yer yıkılıyor. Galatasaray maçından başka maç izlenmiyor zaten burada. Köyünde zaten %98'i falan Galatasaraylı hep. Başka takım taraftarı az.
Galatasaray mağlup olunca adeta hayata küstüklerini dile getiren Turan, bir hafta suratımız asık geziyoruz. İçimizden bir şey yapmak gelmiyor. Galatasaray kazandığı zaman da çaylar bedava oluyor. Bütün herkesi buraya çay içmeye bekleriz, ifadelerini kullandı.
Oluyor, oluyor. Galatasaray yenince, şampiyon olunca çaylar bedava oluyor tabii. Çaylar bedava oluyor.
Bütün herkesi bekleriz buraya çay içmeye.
Turan, kahvehane için bir kartvizit bastırdıklarını ve bu kartvizitte müessesenin kurallarını yazdıklarını aktararak Galatasaray'ı eleştirmek yasaktır, Fener formasıyla girmek yasaktır, Fenerbahçe'ye övgü dolu sözler söylemek yasaktır, Fenerbahçe maçlarını izlemek, haber ve dizi izlemek yasaktır diye sıraladı.
Böyle bir kartvizit bastırdık biz de. Bunun arka kısmında zaten müessesemizin kuralları var. Galatasaray'ı eleştirmek yasaktır. Fener formasıyla girmek yasaktır. Fener TV izlemek yasaktır. Fenerbahçe'ye övgü dolu sözler söylemek yasaktır. Fener maçlarını izlemek yasaktır. Haber ve dizi film izlemek yasaktır.
Kahvehanenin müdavimlerinden Osman Delen de işletmeye geldiğinde kendisini stadyumda gibi hissettiğini anlattı.
Şu an Ali Sami Yen'de gibi, Rams Park'ta gibi biz buraya geldiğimiz stada gelmiş gibi oluyoruz yani her zaman. Açıldığı günden beri de müdavimiyiz. Yani buradan başka bir yere gitmiyoruz. Zamanımızın, boş zamanlarımızın çoğunu burada geçiriyoruz yani.
İsmail Hakkı Sevben de sıra dışı bir kahvehaneye sahip olduklarını dile getirerek, kahvemiz güzel, çayımız güzel, Galatasaray'ımız güzel. Maçların ardından Galatasaray kazandığında çaylar beleş oluyor. Hepimiz Galatasaray'ı destekliyoruz, diye konuştu.
Kahvemiz güzel, çayımız güzel, Galatasaray güzel. Efendime söyleyeyim, hizmet sonsuz. Her istediğimiz oluyor. Çay lezzetli, çaylar firmadan, içelim durmadan. Maçların arkasından Sadrettin abimiz Galatasaray kazandı mı herkese şöyle sıradan beleş birer çay dağıtır.